Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerin isteği üzerinde bir korku serisi başlatıyoruz ve bu korku serisinde çeşit çeşit korku oyunu oynadığımız bir seri olacak. Umarım sizler de bu seriyi seversiniz. Bu serinin ilk bölümünde ise Boogeyman var karşımızda. Bu oyunu ben normalde e, video çektiğim zamanlardan önce oynayıp bitirmiştim. Ancak bunu videoda da oynamaya karar verdim. Tabii eğer istemezseniz oynadığım oyunları, bildiğim korku oyunlarını oynamayabilirim ama ben oynamaktan yanayım. En azından ilk zamanlarda bildiğim oyunlardan ilerlemek istiyorum. Bu oyun böyle Five Nights at Freddy's'in benzeri gibi bir oyun gibi bir şey. Tabii o Five Nights'ın e, serisi de videosu da gelecek. Burada e, şöyle elimizde bir fener var görmüş olduğunuz gibi. Bir tane canavar var. Canavar e, zaten oyunun esnasında söyleyeceğim nasıl nereden geldiğini falan. E, böyle fener tutup onu kaçırmaya çalışıyoruz gece boyunca. Amacımız bu. İsterseniz fazla uzatmadan başlayalım. Ben tabii oyunu önceden oynayıp bitirdiğim için e, şurada kabus gecesi var görmüş olduğunuz gibi. O kabus gecesini de bitirdiğim için bu var. Bunu çok fazla kafaya takmayın. Biz New Game diyeceğiz zaten. Bu Nightmare Night'ı eğer çok isterseniz canlı yayında oynarız. Yani zaten canlı yayında oynamayı düşünüyorum ben. Ee, ama en azından serinin bu ilk bölümlerinde normal geceleri oynayacağız. Şimdi New Game deyip gecemize başlayalım. Ve gece bir bakalım neler olacak. Şimdi böyle bir yatak odamız var görmüş olduğunuz gibi. Burada pencere, şurada karşıda kapı, şurada kapı, bir de burada da havalandırma var. Bir canavar geliyor. E, ben ona boogeyman diyeceğim direkt. Bu yerlerden ara sıra geliyor. Ona bu şekilde fener tutup onu kaçırmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi saatimiz ve bataryamız var. Şöyle saate basılı tutarak yatağınızın altından batarya alabiliyorsunuz. Tabi e, bunu yaparken alttan bir nefes sesi duymamanız gerekiyor. Nefes sesi duyuyorsanız yatağın altında demektir o boogeyman'ın yatağın altında demek. Şu an bu ilk geceler biraz daha kolay olduğu için bu şekilde biraz daha öğretici bir şekilde anlatıyorum. Tabi e, ilerledikçe daha çekişmeli geceler olacak ve o kabus gecesini canlı yayında oynayacağım. En azından bu videoda bir üç dört gece atlamayı düşünüyorum video süresine bağlı olarak. Şimdi şu an için çok fazla gelmiyor görmüş olduğunuz gibi. Çünkü zaten kolay derken bakın kapıdan geliyor. Bu şekilde fener tutup kaçırabiliyorsunuz. E, tabii bunlar bunları açarken falan ses de çıkarabiliyor. O sesleri de dinleyebilirsiniz. Böyle etrafa da bakmanızda fayda var. Sabah altıya kadar dayanmaya çalışıyoruz yine aynı şekilde. Geceler ilerledikçe burada görmüş olduğunuz oyuncaklar ve şu televizyon falan e, böyle şu maymun mesela böyle dikkat dağıtmak için ses falan çıkarıyor. Onlara çok kafaya takmamız gerekiyor. Oyunun ilk gecelerinde Boogeyman'ın nereden geldiğini falan öğret, nasıl ondan kurtulacağınızı öğrenmeniz adına yapılmış bir oyun. Şu an ilk gecede olduğumuz için çok fazla sıkıntı olmuyor. Bakın havalandırma sesi geldi. Hemen havalandırmaya feneri tutuyorum. E, feneri olabildiğince az kullanın. E, çünkü çok uzun süre açık tutarsanız fener bitiyor ve aşağıdan pil almaya inerken E, sıkıntı çıkarabilir. Yani şu şekilde sıkıntı çıkabilir. Bir kapıdan veya oralardan bir yerden gelebilir veya altta da boogeyman oluyor. Şu an şu lamba kapandı görmüş olduğunuz gibi. Zaman ilerledikçe bu lambalar kırılıyor ve o da daha karanlık hale geliyor. Umarım çok fazla karanlık olmuyordur. Görebiliyorsunuzdur umarım. Şimdi ben böyle konuşurken bu arada saat iki buçuğa geldi ve şu an sadece iki kere geldi boogeyman. Bakalım üçüncü defa ne zaman gelecek. Şu an birazcık e, rahatım ama gece ilerledikçe birazcık gerilimlerim başlayacak. Normalde korku oyunlarıyla çok fazla aram yoktur benim. Onu yapacak bir şey yok yani. Ama oyunu bildiğim için, ne yapmam gerektiğini de bildiğim için en azından E, geceleri videolarda oynayıp kabus gecesinde canlı yayında oynamayı düşünüyorum. Canlı yayında çok öyle güzel olabilir yani. Kabus gecesi inanılmaz bir gece, onu söyleyeyim. Yani gerçekten, e, geçmek oldukça zor. Ben on beş yirmi defa falan denedikten sonra geçebilmiştim. O kadar zor yani. Evet, şu an bu gece yine kolay geçiyor. Şu an çok fazla, e, gel-, gelme durumu olmuyor. Bakacağız artık duruma göre. Hop. Bakın pencereden geldi görmüş olduğunuz gibi. O yüzden pencereye feneri tuttum bu şekilde. E, saatimiz bu arada dört olmak üzere ve daha aşağıdan hiç pil almaya bile gerek kalmadan, yani aşağıdan pil almaya gerek kalmadan bu ilk iki geceyi, üç geceyi falan geçebilirsiniz. Sıkıntı olmaz yani. Şimdi bu gece kolay olduğu için, e, bütün geceyi tabii ki videoya koymayacağım. Sadece, e, böyle bir şeylerin geldiği yerleri falan koyacağım. E, buradaki lambamız da kapandı. Etraf artık daha zor görünüyor. Etraf böyle karardıkça görmek daha zor oluyor. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Bu arada bu oyunun ikinci oyunu da var. İkinci oyunu ben hiç oynamamıştım. Önceki bilgisayarım kaldırmadığı için. İlk oyunu kaldırıyordu ama ikinci oyunu kaldırmıyordu. İkinci oyunu o yüzden hiç oynamadım diyebilirim yani. Tabii ne olacağını tahmin ediyorsunuzdur. Burada yaptığımız gibi aynı şekilde olacak. İsterseniz ikinci oyunu da oynarız. Bakın telefon çaldı. Bunlar hep dikkat dağıtmak amacıyla yapılan şeyler ve şu an nefes sesi geliyor görmüş olduğunuz, duymuş olduğunuz gibi. Bu nefes sesi geldiği zaman yatağın altına inmeyeceksiniz. Ve bir fısıltı sesi geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Şu an bende gerilimler başladı bile. Bakın şu an birazcık bende gerçekten gerilimler başladı. Etraf karardıkça tabii daha korkunç oluyor. Şu an saatimiz kaç? Saat beş buçuk. Tamam, bu geceyi zaten geçtik de en azından, e, oyunun nasıl bir şey olduğunu falan öğretmiş oldum. Ondan sonra geceler birazcık daha korkutucu geçecek. Bu arada House Exploration diye bir şey var. Ayarlarda gösterdiğimi bilmiyorum da galiba göstermemiştim. Bu gece bittikten sonra bizi bir eve atacak. Yürümeli bir sahneye atacak. E, o yürümeli sahneden fener falan bulup odamıza tekrar dönüyoruz. Onu ben ilk, üçüncü, üçüncü geceden sonra falan kapatmayı düşünüyorum. Çünkü dördüncü, beşinci geceden sonra falan bug olmaya başlıyor. Mesela, e, Boogeyman'ın olmadığı yerlerden, e, jumpscare atla falan oluyor. O yüzden sadece bu seferlik göstereceğim. Siz de görün diye yani. Şimdi bakın şimdi. Bizi böyle bir yere attı görmüş olduğunuz gibi. Bizim buradan bir fener bulup o feneri alıp odamıza gitmemiz gerekiyor. Şöyle tuvalete bakalım mesela. Bakın. Bakın burada böyle şeyler var. Bu şeyler mesela bu glow stick diye geçiyor bu. ikiye mi bire bir, iki veya üç sayılarından birine bastığınız zaman Boogeyman'ın gelebileceği yerlere koyuyor bunu. O zaman da yani daha rahat görebiliyorsunuz. Bir de kiraz bombası, bir de kahve var. Onları da söyleyeceğim birazdan. Kiraz bombası mesela diyelim, e, Boogeyman kapıyı veya havalandırmayı falan açtı diyelim. O açtığı yeri kapatmak için kullanabilirsiniz. Yani İlk geldiğinde saldırmıyor size Boogeyman. Sadece o kapıyı veya başka bir şey açıyor. Onları kapatmak için kullanabilirsiniz. Kahve ise gece görüşü efekti sağlıyor size kısa bir süreliğine. Burası birazcık şöyle bir şey yapacağım, bir dakika. Bakın burası karanlık. Buradan zaman zaman Boogeyman falan, bakın fener de buradayım zaten. Buradan Kapıyı açarken Boogeyman'ın gözünü falan görürsünüz beyaz bir şekilde. Hemen sağ tıkı bırakın e, ve kapıyı kapatın. E, birkaç denemeden sonra zaten gidecektir. E, karanlık odalara dikkat etmeniz gerekiyor yani. Mesela şuraya bakalım. Burası mesela karanlık. Hatta oraya ben hiç girmeyeceğim. Öncelikle buraya bir girmek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Burada tabii ki feneri kullanamıyorsunuz. Bakın burası karanlık ya. Burada bir lamba var. Bu lambayı açmanız gerekiyor. Yoksa Boogeyman şu görmüş olduğunuz havalandırmadan size saldırıyor. Şöyle evde göstereyim genel olarak size isterseniz. E, tabii buradan dışarı çıkış yok. Onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım buradan. Tamam, sıkıntı yok. Buranın lambasını da açıyorum. Gece ilerledikçe buralarda Boogeyman'ı e, görmeye başlayacağız. Şurada evi de şöyle genel olarak göstermiş olayım size. Ev bu şekilde. Şu alt tarafta bir bodrum katı var. Bodrum katına kesinlikle girmeyin. Sadece son geceleri falan geldiğiniz zaman e, girmeniz gerekiyor. E, oraya girdiğiniz zaman kapı üstünüze kapanıyor ve Boogeyman size saldırıyor. O yüzden hiç onunla şey yapmaya gerek yok. Ve buradan geçerken yukarıya doğru bakın. Şu havalandırmadan da bazen Boogeyman gelebiliyor. Nefes sesi duyuyorsanız yukarıya doğru bakarak bu şekilde ilerleyin. Ve odaya girip bir sonraki geceyi başladığını ve ikinci gece başladı. Şimdi işler birazcık daha e, korkunç hale gelecek. Umarım geçebiliriz. Gerçi ilk geceler kolay oluyor genelde de. Yine de bakarız artık duruma göre. Şimdi ikinci gecemiz başladı. İlk başta bakın havalandırmadan geldi. Şöyle feneri aç kapa yaptım direkt. E, feneri e, sadece Boogeyman'ı kaçırmak için kullanacaksınız yani. Böyle ileriki gecelerde birazcık daha bende de korkular başlar artık. Yani ben ilk başta size böyle oyunu öğretmek için falan e, anlattım. Devamını istiyorsanız tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakın şu karşıdan da gelebiliyor görmüş olduğunuz gibi. Oraya da dikkat etmenizde fayda var. Bakın şu an elimde şey var ya. Şu an kiraz bombasıyla kahveyi bulamadım ama şu an glow stick'ler var. E, glow stick'leri koyduğunuz zaman hangi sayıyla koyuyor bilmiyorum. bir, iki veya üç de olması lazım. Onlardan birini e, tespit ettikten sonra o şekilde koyacaksınız. Hatta ben koyayım. Aynen iki tuşuymuş. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi glow stick'leri koyuyor. Buralardan bir şey geldiği zaman daha rahat görebiliyorsunuz. Ben şu an gereksiz harcadım da ileriki gecelerde gerçekten işinize yarıyor da ben ileriki gecelerde tabii House Exploration'ı kapatacağım için e çünkü bug falan olabiliyor bazen. Olmadık yerlerde jumpscare yiyebiliyoruz. Bunları kullanamayacağız ama ne olduğunu söylemiş olayım en azından. Saat iki oldu. Bir lamba daha kapanacak sanırım iki olunca. Aynen. Evet, saat üçe yaklaşıyor ve henüz gelen olmadı. Derken e, geldi tekrardan. Tamam, sıkıntı yok. Bu geceyi de rahat rahat geçebiliriz. Ya dediğim gibi ben bu oyunu oynamıştım da videoda da oynamaya karar verdim. İsterseniz devam ederiz. İstemezseniz de e, ikinci oyuna geçeriz. Ve bakın şeyden geldi. Yatağın altında şu an. Yani nefes sesi duyuyorsunuz. Yatağın altında demek bu. Bu glow stickler birazdan gidecek. Görmek biraz daha zor olacak ve gitti zaten. Aynen. Bakın ne kadar karanlık oldu. Görmek artık daha da zor olacak.
Bu arada baykuş geldi. Bunlar tamamen dikkat dağıtmak amacıyla olan şeyler. Havalandırma sesi duydum, tamamdır. Saatimiz dört oldu, gayet güzel. Bakın kapıdan geliyor şimdi. Fener tutarak kaçırdım tekrardan. Bu ilk gecelerde sadece, e, aksiyon olan yerleri, ufak aksiyon olan yerleri koyacağım. Ondan sonraki geceler daha gerilimli olacağı için onları tam halini koyarım. Bak tekrar geldi. Oradan seni kovdum. Oradan gelemezsin. Git başka yerden gel. Aşağıdan hiç pil almadan saat dört buçuğa getirdik ve hiç pil almadan geceyi bitireceğiz galiba. Gayet güzel. Kapının lambası da kapandı. Bu arada gece ilerledikçe hava durumu da değişiyor. Hava durumu değiştikçe duymak daha zor oluyor sesleri. O yüzden dikkatli dinlemenizde fayda var. Selamun aleyküm. Ve saatimiz altı olmak üzere bu geceyi de geçmeyi başardık. Bundan sonrasında House Explosion'ı kapatacağım. Bug falan olur. Olmadık yerde de jumpscare falan yeriz. Hiç öyle şeylere falan gerek yok. Yani ki durduk yere korkmayalım yani. Hadi bakalım bu geceyi de geçmeyi başardık. Şimdi şöyle menüye gidiyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi tıkladım. E S C'ye basarak açıyorsunuz bu menüyü bu arada. Ee, buradan, e, bunlar tabi buglanmış biraz. O yüzden böyle görünüyor. Şöyle olacak. X'de off, tamamdır. Ve continue'dan e, üçüncü geceye geçeceğiz tekrardan. üçüncü gece birazcık daha aksiyonu geçecek. Hadi bakalım. Ayıcık buraya gelmiş. Bu arada bunu şey sanmamız muhtemel. E, ç-, o, boogeyman sanmayalım yanlışlıkla yani. Şu an birazcık gerilimler bende başladı. Lambalar kapandıkça etrafı görmek daha zor olacak. O yüzden dikkatli bakmamızda fayda var. Üçüncü veya dördüncü geceden sonra yatağın altına da gelebiliyor diye biliyorum. Yatağın altına geldiği zaman diye bir ses çıkıyor. O sesi yatağın altına tabii şu an gelir mi bilmiyorum da o sesi duyarsak yatağın altına gelir demek. Bak tekrardan geldi. Bu geceyi de pil, pil almadan bitirmek istiyorum ama umarım bitirebilirim. Pil alıp hiç kendimi riske atmak istemiyorum. Geldi havalandırmadan. Bazen açtığınız zaman gitmeyebiliyor. Tekrardan açıp açmanız gerekiyor. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Ne yapıyorsun? Heh. Bakayım kaçıncı gündeymiş? yirmi yedinci gündeymiş. Burada takvim var. Kim o? Dikkat dağıtmaya çalışıyor bunlar tamamen. Onlara hiç odaklanmayın. Bak garip bir fısıldama, korkunç bir fısıldama oldu. E, Boogeyman'ın geldiği seslere odaklanmak gerekiyor. Bu sesler size bir zarar vermiyor. Boogeyman'ın geldiği yeri tespit etmeniz gerekiyor. Bu arada şu an yatağın altında. Ho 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 sesleri duyuyorsunuz. Havalandırmadan geliyor bu arada. Tamam. Bak şu an yatağın altından gitti. Şu an nefes sesi kesildi. Şu an istesem de yatağın altına inebilirim de tabii ki inmeyeceğim. Uğraşmayacağım hiç. Belki inerken bir yerden bir şey gelir falan. Saat üçe geliyor. Lambalar biraz geç kapandı gibi de hepsi aynı anda falan kapanacak sanırsam. Bu arada şu karşıda Creeper var. Gördünüz mü bilmiyorum da burada Creeper posteri var.
Ses bazen ses bazen bende böyle glitchleniyor gibi oluyor ama şu hava durumu sesi. Umarım size sıkıntı çıkarmaz. Kesilip başlıyor falan böyle garip. Selamun aleyküm. Evimizin kapısı size açık değil maalesef. Sizi kabul etmiyoruz odamıza. Bak yine geldi. Gelme lan oradan. Evet, iyice karardı yavaştan. Bu lamba da kapanacak y- birazdan. Şu an gerilmeye başladım. Şu an gerçekten gerilmeye başladım. Nereden ne çıkacağı belli olmaz. Neyse tamam. Evet, bu lamba da kapandı. Bir havalandırma sesi duydum. Bu sesler çalarken bu diğer Boogeyman'ın geldiği sesleri duymanız biraz zor oluyor. O yüzden dikkatli dinlemenizde fayda var ve duymasanız bile bu şekilde bakmanız gerekiyor. Bakın bu şekilde görerek de şey yapabilirsiniz. Şu an etraf iyice karardı. Umarım çok karanlık gözükmüyordur size. Bu arada saat beş ve biz daha pilimizin yarısını bile harcamadık. Gayet güzel. Bu şekilde enerji tasarrufu yaparak çok rahat geçebiliyorsunuz bu oyunu tabi. Ama dördüncü gece işte birazcık işler şey olacak, sıkıntı olacak. Ne diyeceğimi unuttum bak gerilimden. Neyse en azından bu geceyi bitirdik, o garanti. Aynen beş buçuk zaten. Bu araları falan kesin de video kaç dakika olur bilmiyorum da yani ilk birkaç geceyi geçmek istiyorum ben en azından. Kabus gecesine kadar son birkaç şey kaldı. Birkaç dakika kaldı. Şöyle fenerimizi açalım da gözümüz bir parlak bir şey, şey görsün ya. Değil mi? Aynen. Ve üçüncü geceyi de bitirmeyi başardık. Yine yatağın altına falan geldi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ve dördüncü gecedeyiz. Hadi bakalım, şu an bayağı bir gerilmeye başladım. Dördüncü gecenin tamamını koyarım muhtemelen. Hadi bakalım, başladı. Hava sakinleşti ama yatağın altından gelişlerde başlamış olabilir. Tamam. Kar fırtınası gelecek bir sonraki günde. Sesleri duymak oldukça zor olacak beşinci e, gecede. Bak artık bakın artık daha sık gelmeye başladı. Bakalım şey harcamadan pil almadan bitirebilecek miyiz? Ama en azından bak şu beyaz buhar sayesinde camdan geleni görebiliyoruz. Öyle bir avantajımız var. Ee, şu an yatağın altında. Buradan rahat bir şekilde görebiliriz en azından. Öyle bir avantaj var bizde şu an için. Yatağın altından da gelebilir. Ses kesildi. Yatağın altında değil şu an ama e, buradan çıkabilir. Garip bir ses duyduğumuz zaman yatağın altına bakacağız hemen. Hoppala. Evet bakalım saat gece bir ve o bak bu korkuttu mesela. Bu tarz dikkat dağıtıcı şeyler de oluyor. Yatağın altından gelme sesine birazcık ufak benzediği için şey oldu. E, lambalar zaten erkenden söndürecek artık yani. Lambalar bize artık bir fayda sağlamayacak bu gecelerde. Huy. Şu an çok gerildim. Umarım sıkıntı yaşamayız. Tamamdır. Evet. Bütün lambalar kapandı. Kapı lambası da kapanır birazdan saat iki olunca falan. Hoppala. Tamam. Saatimiz iki oldu.
Ee, bataryamız gayet iyi. Hemen yatağın altına inmeyeceğim. Birazcık bataryamı kullanmak istiyorum özenli bir şekilde. Lamba kapandı. Şu camdan geleni sadece rahat görebiliriz buhar sayesinde. Ara sıra oluyor buhar gerçi de neyse sıkıntı yok. Hop. Tamamdır. Geldi yatağın altına yine herif. Git buradan ha. Bakın maymun oyuncağı çalıştı. Ona hiç odaklanmıyoruz. Bir yerden gelebilir şu an. Ses çalarken geliyorlar genelde. Veya bittikten sonra geliyor boogeyman. Tamam, kapat artık şu maymun. Heh. Şey de gitti bu arada. Yatağın altındaki. E, saatimiz iki buçuk, tamamdır. Mouse'un orta tuşuyla bu arada yakınlaştırıyor biliyorsunuz bu şekilde. E, sağ tıkla da yatağın altına iniyorsunuz. Şu an gerçek hayatta titriyorum <laughs> gerçekten. E, nereden geleceği belli olmaz. Yatağın altından falan da gelebilir diye şey yapıyorum da. Beşinci gecede muhtemelen gelecek o yatağın altından gelme olayı. Altı tane gece var sanırım. Bir de Halloween diye bir gece var. Cadılar Bayramı gecesi. O da kabus gecesinin, e, bir alt seviyesi gibi bir şey yani. Sık geliyor genelde. Hadi bakalım. Bu geceye bakalım geçebilecek miyiz? Selamun aleyküm. Aslında bak şu camı böyle yarım açık değil de tamamen kapatsa, bu kapıyı da tamamen kapatsa falan daha iyi olmaz mı yani? Neden bunları açık bırakıyor mesela? Oyunu şunu anlamadım mesela bu mantığı ben. Evet, e, buhar sayesinde gördüm. Bir son, sanırsam altı gece var. Bir de ke-, e, Cadılar Bayramı gecesi var. Bir de kabus gecesi var. E, şu an dördüncü gecedeyiz. Beşinci gecede kar fırtınası olacak. Sesleri duymak biraz zor olacak. On, altıncı gecede ise kar fırtınası iyice şiddetlenecek ve duymak daha zor olacak. Muhtemelen beşinci geceden sonra gelmeye başlayacak yatağın altından. E, yine yatağın altında, yatağın altına inmiyoruz o yüzden. Pil almak için falan. E, zaten pilin, bu pil de bize yeter ya, aynen. Tamam, bu pil de bizi idare eder. Git buradan. Yani bir geliyor bir gidiyor yani. Kalacağım mı gideceğim mi o da belli değil. Hoppala. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Radyo açıldı. Onu, e, odaklanmayın radyoya. Onlar dikkat dağıtmadan bir şey değil. Başka bir şey değil yani dikkat dağıtmadan. Hop. Açma hızları da hızlanıyor burada gece ilerledikçe. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Açma hızları artıyor çünkü geceler ilerledikçe. Şu an iyi durumdayız. Ve saat beş. Tamam, bu geceyi de geçeriz diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Evet. Şu an bir sıkıntı yok. Tamam, geçtik bu geceyi zaten ya. Tamam, garanti.
Yine geldi yatağın altına. Yatağın altına olmasıyla gelmesi farklı bir şey bu arada. Onu yanlış anlamayın. Yatağın altında olması yatağın altına inince jumpscare atması demek. Yatağın altından gelmesi de böyle elini falan uzatarak şuradan veya sağ veya sol taraftan oradan bize doğru bir jumpscare atması demek. Onu e, şey yapmayın. Heh. Tamam, zaten e, bu geceyi de bitirdik. Saatimiz altı oldu ve gündüz oldu. Bu geceyi de tamamladık. Bakalım beşinci gecede neler yaşayacağız. beşinci gecede muhtemelen yatağın altından gelmesi de başlayacaktır bu gecenin. O yüzden birazcık sessiz oynayacağım. Ses dinlemem gerekiyor. Ve beşinci gece. Evet bakalım. Kar fırtınası başladı. Dikkat. Ses. Sesleri dinleyeceğiz sadece. Bakın. Yatağın altından gelmiş sesi bu. Buradan daha rahat görebiliyoruz bu arada camdan gelişini. Onu da öyle bir avantajımız var şimdi. Tam avantaj daha doğrusu. Bakın çok sık gelmeye başladı. Dikkatli kullanın bataryanızı. Sık sık yatağın altına inmeyin gerekirse. Aç kapa yapın böyle. Hop. altıncı gece ve e, Cadılar Bayramı gecesi daha da zor olacak. Kabus gecesi zaten çok kez denedikten sonra anca geçebiliyorsunuz neredeyse. Şu an gerildim. İçeri kar düşüyor bu arada. Ara sıra gelmeyi de aralık, aralıklar oluyor bu arada. Onu da e, pil almak için e, ayarlamışlar da o aralık ne zaman olacak onu bilemiyoruz tabii ki. O birazcık da şansa bağlı. Birkaç kere geldikten sonra e, birkaç saniyede yine gelmiyor. Yatağın altından geliyor bakın yine. Şu an yatağın altına geldi. Yatağın altına inmemem lazım. Oy. Şu an gerilmeye başladım. Bakın çok sık geliyorlar artık. Ve saat daha bir. Daha yavaş geçiyor sanki böyle. Evet. E, yatağın altından gelmesi için zaten duydunuz, artık yatağın altından da gelmeye başladı. Hop. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz bu gece geçeceğiz. Korkmayın, ben varım burada. Sanki hiç korkmuyormuş gibi de. Huy. En azından camdan geldiği zaman daha rahat görebiliyoruz. Öyle bir avantajımız var. Ama diğer yerlerden görmek birazcık sıkıntı. Zaten bütün lambalar kapandı. Şu an hop bak geliyordu bakın. Şey sesini duymadım. Havalandırma sesini duymadım. E, az kalsın açıyordu havalandırmayı. Havalandırmada da bug var bu arada. Açık havalandırmadan görünmez bir şekilde geliyor. Ses çıkarmadığı için, görünmez olduğu için de göremiyorsunuz. Öyle bir bug var. O yüzden havalandırma açtığı zaman oyunu kapatın. Sıfırdan tekrar başlayın aynı geceye. Yine yatağın altından geldi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geçeceğiz bu geceyi. Geçeceğiz, geçeceğiz. Tamam. Şu an çok gerildim. Havalandırma sesi çok düşük gerçekten. O yüzden çok ses kasmamız gerekiyor bu konuda. Ses seviyesi düşük yani, havalandırmadan geldi. Metal sesi çok düşük. Hop. Ses kasınca duyabiliyorsunuz en azından. Bir sonraki gece bu kar fırtınası şiddetlenecek, duymak daha da zor olacak.
Devamını istiyorsanız deli bir like istiyorum. Canlı yayında da zaten kabus gecesini oynarız muhtemelen. Hop. Hop. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben çok fazla konuşmayayım en iyisi, yoksa duyamıyorum nereden geldiğini. Hop. Oh, korku. Ödüm koptu vallahi. Sadece bakayım dedim, aniden top düştü. Bak yatağın altından geldiğini. Heh, tamam. Hop. Valla. Bakalım. E, bütün geceleri ölmeden geçmeyi başarabilecek miyiz? Hop baba baba, tamam tamam, sakin sakin sakin. Tamam. Hop, havalandırma. Okey. Hop. Tamam. Al, al, dur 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 dur. Ah, camı aç. Camın sesi yok şu anda. Camdan geldiği zaman e, sesini duyamayacağız. Böyle bir de havalandırmayı da açmış. Tamam. Ben e, oyunu tekrardan sıfırdan başlatıyorum. Havalandırmada bug var çünkü. E, havalandırma kapalı olduğu zaman, e, açık olduğu zaman e, göremiyorsunuz Boogeyman'ı. O yüzden görünmez bir şekilde geliyor. Hiç ummadığınız bir anda sanki görünmez biri sanki size jumpscare atmış gibi oluyor. O yüzden tekrar başlattım. Bunun tamamen sebebi buydur. Lütfen kusura bakmayın. Geldiği zaman göremiyorsunuz. E, görünmez bir şey geliyor böyle. Görünmez bir şey size jumpscare atıyor. Sadece ses falan duyuyorsunuz. Sonra nasıl öldüm diye şey yapıyorsunuz falan böyle. Hadi bakalım artık geçelim ya. Hadi. Diğer yerler açılsın umurumda değil de havalandırma açılmasın. Havalandırma açılırsa çok sıkıntı yani gerçekten. Havalandırmaya dikkat. Tamam. Oy. Bura, bu gecelerin tamamını ben videoya koyar mıyım bilmiyorum da. Bazı yerler boş geçiyor. Oraları belki kesebilirim de. Kesmeyeceğim yani. Ben, sizler de gerilimi hissedin istiyorum yani. Hep ben mi korkacağım? Biraz da siz korkun falan. Pilim biraz azaldıktan sonra alacağım. Aşağıdan pil. O sesi hiç umursama. Diğer yerlere bak. Tamam. Hop. Tamam. Yatağın altına gelmiş. Şu an inemem. Tamam. O şey lambası da kapandı. Hop. Valla. Pil al. Hemen pil al. Şu an Boogeyman aşağıda değil. Hızlı hızlı çabuk. Çabuk çabuk. Tamam. Gelen yok değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Ee, pil alma aralıklarını e, tespit etmek birazcık zor.
E, ar-, aralıklarda oyun size pil alma imkanı veriyor. Birkaç saniye Boogeyman'ı getirmeyerek falan. Pil aldım. Şimdi bu pil beni idare eder. Ben hiç bir daha pil almakla uğraşmayayım. Hop. Oğlum kaçsana. yüz kere fener tutturma bana bir de. Hop. Tamam. Sıkıntı yok. Bakın daha sık geliyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Bakalım. Bak burası mesela pil alma aralığı. Burada, e, yeterince zamanınız, yani erken tespit edebildiyseniz, e, bu pil alma aralığını, bu Boogeyman'ın gelmeyeceği zaman aralığını hemen pil alın bir tane. Oyun böyle bir imkan veriyor bize de ne zaman o aralığı verir onu bilemiyoruz maalesef. Şu an yatağın altında mesela Boogeyman. O sırada aşağı inmeyin sakın. Hani ve ses duyduğunuz zaman. Hop. Tamam. Geçeceğim bu gece. İnat ettim, geçeceğim. Bu gece geçilecek. Tamam mı? Bu gece geçilecek. Hop. Nereden geliyor? Şuradan. Şuradan, tamam. Yine geldi. Buradan geliyor bu sefer de. Okey. Tamam. Dikkatli bakmanız gerekiyor böyle bir durumlarda. Şu an video kaç dakika olduğuna da bir bakmak istiyorum da yetişeme, yetişemem yani. Hop. Tamam tamam, sıkıntı yok. Yani iki dakika bakayım derken, e, etraf açılır, yani havalandırma açılırsa sıkıntı özellikle. Havalandırmayı açmamaya özen gösterin yani. Havalandırma çünkü bug'lı yani, ben bunu birkaç kere yaşadım yani, yalan söylemiyorum. Gerçekten isterseniz deneyin kendiniz görürsünüz de ben durduk yere jumpscare yemek istemediğim için tabii, e, havalandırmayı açmamı, açmamaya çalışıyorum. Kabus gecesinde bu arada şu güçlendiriciler var ya, onların hepsine sahip oluyorsunuz. O kiraz bombası havalandırma açıldığı zaman bir kere kapatma imkanı veriyor size. Öyle bir avantajı var. Ama onun dışında dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kabus gecesi gerçekten çok zor bir gece. Ya bunun daha zorunu düşünün yani gerçekten. Bir de daha altıncı gece var. Cadılar Bayramı gecesi var. Onlardan bile daha zor. Öyle düşünün. Bak yine geldi bir yerden, tamam. Bu pil bize yeter mi? Yeter ya, hadi. Yeter. Yeter değil mi? Yeter. Havalandırmaya bakıyoruz hemen. Pili çok kullanmamaya çalışacağım. Aç kapı yapacağım.
Ee, uzun süre açık tutup kaçırmaya çalışmayın. Uzun süre açarsanız, e, yine kaçar ama bayağı bir pil harcamış olursunuz. Mümkünse aç kapı yapın sadece. Gerekirse klik klik yapın böyle. Böyle klik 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 falan. Neyse. Bu klik klik de D B D'deki şey, şey toksik oyunculardan oluşan bir topluluk değilim yani. D B D gelsin mi? Onu da yorumlar kısmında yazabilirsiniz Dead by Daylight. Gerçi ben hani atmayı düşünüyorum Dead by Daylight da. Normalde video dışında oynadığım ve severek oynadığım bir oyunu. Tamam, sıkıntı yok. Az kaldı. Tamam. Hop. Orada bir şey gördüm gibi oldu. Tamam. Geçer miyiz? Geçer miyiz? Hop. Tamam. Hadi az kaldı. Sakın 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 sakın. Ve beşinci geceyi geçmeyi başardık. Bundan sonrakileri bir sonraki bölümde oynarım artık. Yani daha fazla kaldıramam gerçekten, videoda zaten bayağı bir uzun oldu. O zaman ben şöyle yüklensin bir bakalım. Bunları bir sonraki bölümde falan oynarım artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu sonlandırıyorum. Ekranın sol tarafına Minecraft Hardcore Survival serimizin oynatma listesini bırakıyorum. Onun alt tarafına da eğlence videoları adlı bir oynatma listesi var. Onu bırakıyorum. İsterseniz o oynatma listesini göz atıp daha fazla videomu izleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.